Var ya bu araba işinden şükürler olsun ki ucuz yırttık ha.
La tereyağından kıl çeker gibi oldu ya.
Dur bakayım. Tamam, araba işinden kurtardık da bu kızların yanındaki Fikri'nin oğullarından kurtaramadık. Hala kızların yanındalar.
Ebe buralı, ebe buralı. Aga kaç kere dedim sana be çocuğum. Stres yapma, rahat ol be rahat.
La sen kızımızı bırak, Emine abadan yiyeceğimiz fırçayı düşün ya.
Eyvallah, kayacak fırçayı. O kadar arada açmadık telefonu.
Ee ne düşünüyorsunuz? Ne söyleyeceğiz Emine ablaya?
Aga ne diyeceğimizi bilmiyorum da oraya çok sağlam bir yalan bulmak lazım ha.
Ne diyeceğiz, ne diyeceğiz? Dur bakayım bir düşünem onu.
İyi hadi bakalım.
Ah dizlem, dizlem. Nerede kaldı bu oğlanlar dizlem? Ay dizlem. Hah, geliverdi kaçaklar. Ulan neredesiniz siz? Perişan ediverdiniz beni buralarda.
Sorma nene başımıza neler geldi.
Neler geliverdi lan? Taş mı düşüverdi lan kafanıza? Ben size demiyor mu? Her koşulda, her yerde o telefona bakılacak diye. Niye açmıyorsunuz lan telefonu?
Hindi anlatsak inanmayacaksınız diye korkuyoruz.
Sen anlatıver. İnanıp inanmayacağımı ben karar veririm. Anlat bakayım.
Yok be anlatmayalım.
Yok biz anlatmayalım Emine
Anlatın lan.
Yok yok.
Anlatın diyorum.
Ee, şimdi biz oturup duruyorduk.
Ha.
Birden hayalet görüverdik.
Abo.
Ne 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 görüverdiniz?
Hayalet gördük be ya, hayalet. Ruh ruh. Fenaydı Emine abla.
Nasıl hayalet lan?
Bildin ya. Hayalet.
Lan kısa. Sen söyle bari. Gördünüz mü lan gerçekten hayaleti?
Vallahi nene yani baktığın zaman aslında ben kendim bizatihi görmedim.
Ee?
Ne vuruyorsun oğlum? Görmedim, yalan mı diyeceğim? Allah Allah ya.
Kısa kısa görmedi.
Bir o gör.
Kısa o sırada şişe gidiverdi. Hayaleti biz üçümüz gördük.
He.
Sonra hayaletin yanına giderken telefon orada kaldı. E tabii hemen dönemedik yanına. Aradan zaman geçince telefonu alıp soluğu burada alıkoyduk.
Bana bakın lan İsmail'le. Siz bir dolaplığa çeviriyorsunuz emme. Yakında bundan çıkar kokusu.
Yok be ya.
Lan okumuş.
Ha, buyur Muhtar abla.
Geliver acık. Hoş geliverdin.
Hoş bulduk.
Aleykümselam.
Hindi bu İsmail'le bir derdi var. Bunlar hayalet görüvermişler.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah ya.
Öyle diyorlar. Hindi sen imam olarak bunlar biraz bir şeyler deyiver de. Baksan ya betleri benizleri atıvermiş. İyi geliversin.
Şimdi camiye gideceğiniz, iki rekat namaz kılacağınız, hiçbir şeyiniz kalmayacak.
Ey, ey biz bir gidelim o zaman.
Ee, camiye girmeden abdest almayı unutmayın, olur mu?
Tamam, tamam al, alıvereceğiz hocam, tamam.
İyi de hocam ya.
Tövbe estağfurullah.
Geç, geç.
Allah Allah. Allah.
İlkgün. İyi mi?
İyiyim İsmail.
İlkgün, Gülgün nerede sorabilir miyim acaba?
He, Nazgün de yoktur.
Buradalar, buradalar. Heh, odun almaya gittiler. Geliyorlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Anam gelmiş, ebem gelmiş. Kurban olurum ya.
Allah'ım.
Ver öpeyim ya.
Aslanım. Gel sana bir sarılıverim. Aslanım. Aslanım.
Benim güzel ebem.
Bak ya bana camiye gidiyorum dedi. Burada ebem ebem diye şarkı söylüyor.
Seni bulana kadar çatladı göbeğim ebem. Sağım solum önüm arkam sobem. Seni buldum, seni buldum bırakmam ebem.
Koç bu, koç.
He ya maşallah maşallah sese bak o da aynı ya.
Teyzeciğim sen camiye gitmeyecek miydin? Ebeni bulmuşsun burada.
Ya teyzeciğim şu anda geldim ebemi görünce de bir ufak serenat yapayım dedim ebeme. Ebem benim.
He, ebesine şarkı söylüyor. Ben sana kurban olsun koçum.
Ağlama ağla diye yapmadım ver şu elini ya.
İsmail'le. Hadi bakayım siz de gidiverin. Emme telefonlarınız açık olsun. Hem de yanınızda oluverirsin bak karışmam sonra.
Yok Emine abla biz burada kalalım.
Niye lan?
Hem git gel zor oluyor. Heminen Düzgün amcayla Erol da yok. Kızlara göz kulak oluruz. Başlarında erkek olsun değil mi?
Erkek değil mi lan?
He?
Erkek değil mi siz?
Hakikaten biz neyiz oğlum burada? Biz erkek değil miyiz?
Biz de siz erkeksiniz diye dedik zaten.
Sen ne biçim konuşuyorsun lan bizimle?
Hayırdır ya? Bunlar nasıl laflar? İsot, bu nasıl bir ekip ya? Oğlum bak ben gittim az önce camide Düzgün amcayla konuştum yani. Kızları bana emanet etti. İnanmıyorsanız arayın telefonla sorun ya. Ve camide aldığım yetkiye dayanaraktan arkadaşlar siz ne diyorsunuz lütfen yani?
İsmail'le hadi bakayım siz gidin. Burada kalmanız uygun olmaz. Hem ben varım. Telefonlarınız açık olsun. Bir şey olursa ben sizi ararım. Hadi bakayım. Hadi diyorum.
Oo, çaylar da maşallah var güzel olmuş ha.
Ah, Afiyet olsun.
Ya Allah aşkına alın bunu evine götürüverin. Öyle musalla taşında görünce içim fena oluverdi vallahi.
Doğru söylüyorsun. O da elleri kolları uyuşuverecek.
Uyusun uyusun. Uyanınca hesap verecek.
Lan Fikri ne fikri sabit adamsın ya. Ya bir dur, bir bekle uyanacak elbet o zaman konuşuveren.
Hadi İsmail'le götürüveren bakayım Reşat evine.
Ya niye herkesi biz taşıyıp dururuz? Başka adam kalmadı mı?
Kalmadı. E götürüverin ne olacak? Sevaptır. E, Hadi bakayım.
Alın bunu da kolayca taşırsınız. Ha? Ama bana bak, benim takdirime bana dikkat edin ha, bir zarar gelmesin. Ha?
Ya nenem sen hiç merak etme. Hem Reşat Ağa'nın ağırlığı ne, senin güllelerin ağırlığı ne? Aynı yani.
Edepsiz.
Hadi. Gel şöyle otur da. Gel.
Yavaş, yavaş.
Hadi hadi. Otur, otur, otur.
Lan lan lan. Bırak. Hindi, hindi mi lan beni? Hindi. Ne oluyor lan? Lan bırak bırak. Bırak. Ben kendi evime kendim giderim. Bana bakın lan. Depsin oldu benim. O benim bakır depsin aynısını alacaksınız.
Vay babam vay. Ya bu Reşat Ağa ne kadar değişik bir adam, ne kadar değişik bir adam ya. Dünya malına ne kadar da kıymet veriyor. Adam uyanır uyanmaz depsi dedi ya.
Hakikaten be ya. Bu Kamil'in malı kıymetli ben deyim size.
Bir de arabayı çarptığımızı duysa... O ya bizi dövsün.
Nasıl? Çarptığımız değil, çarptığı.
Hadi.
Doğru diyor. Yavaş oğlum yavaş ya. Allah Allah. Haydi bak.
Merhaba.
Lan. Hani oğlum Reşat'ı ne çabuk bıraktınız?
Valla yarı yolda iniverdi.
Ben dedim size. Bizi atlatmak için numara yaptı bu.
Bana bakın. Siz benim hakkımda mı konuşup durunuz?
Ne? He, senin hakkında konuşup duruyoruz. Sen bizi kafa kafaya mı çarpıştırıyorsun?
Ne gibi?
Lan senin yüzünden satışı yapamadık be.
Bu niye?
Buna demişsin ki Fikri tarlaları bana iki yüz elli bine bırakıyor demişsin. Ya.
Yalan.
Bak. Bana kimse yalancı diyemez lan.
Tamam arkadaş o zaman yanlış diyelim. Ben sana ne dedim? Fikri'nin darları iki yüz elli binden fazla etmez dedim. Fikri bana iki yüz elli bine bıraktı mı dedim.
Yalan.
Lan bana bak kimse de bana yalancı diyemez ha.
Yeme yalan diyor.
Dur be ya dur.
Düzgün.
Bak düzgün emmi. Yaşım başım var bir şey diyemiyorum. Neyse ne artık. Lan hepsi canavarları. Bana bir çay verin. Tövbe tövbe.
Lan düzgün. Doğru mu diyor bu?
Lan ne doğrusu? Yamuk yapıp duruyor.
Herkes yamuk bir sen düzgün değil mi?
Lan bana bak.
Aga rahat ol.
Düzgün.
Dur ya. Allah Allah.
Abo! Düzgün emmi, bu senin kız değil mi?
O ne demek lan?
Kim o var? He.
Ee, ben Düzgün. Bu senin kız değil mi?
Ne oldu ki?
Ne olacak? Geç kaldık.
Şişt. Düzgün.
Hı?
Bu hakikaten senin kıza benziyor ha.
Ya.
Vallahi da İlkgün bu.
Müezzin efendi, müezzin efendi. Bilip bilmeden yemin edip de günaha girme bari.
İyi de İmam Efendi. Bir bakıver ya. İlkgün işte.
Benim kızım olamaz o.
Bir yakından bakayım, bir ben bakayım. Abo benziyor vallahi.
Ya.
Yok. Ya İlkgün ne vakit İstanbul'a gitsin? Değildir o, benziyor.
Hiç.
Ver bakayım. Tüh tüh tüh. İlkgün bu vallahi İlkgün.
Tövbeler olsun, tövbeler olsun.
Ya susun gari, tamam susun. Benim kızım olamaz diyorum size ya, olamaz.
Oo.
Yürü lan. Hadi bu olay çok büyüyecek bak. Hadi.
Ya İlkgün gelip duruyor işte. Ona soralım. İlkgün bir yol gel bakalım buraya. Kız gibi diyorsun? Sorun kendisine, gerçeği söyleyiversin. Ondan sonra da Kadınlar Meclisi yani ilk günün cezası neyse versin gari.
Bak Reşat, bak sus, ağzını burnunu bayramlık deve gibi dağıtacaksın şimdi ha.
Niye lan? Allah Allah, bu köyü kadınlar yönetmiyor mu? Beni bak, sen yoksa Kadınlar Meclisi'ni bypass mı etmek isteyip durun?
Şişt, bana bak. Ne işiniz var sizin burada?
Hiç. Öylesine geldik baba, merak ettik sizi.
Durun bakayım. İlkgün kızım. Bakıver bakayım şu gazetedeki fotoğrafa. O sen misin kızım?
Evet.
Abo.
Kızım, sen ne zaman reklamlarda oynadın kızım? Benim hiç haberim yok.
Baba ben de bilmiyorum.
Bir şey desene kızım.
Susun! Kadınlar Meclisi toplansın. İlkgün hesap verecek. Babasından izinsiz bu köyden çıkmış.
Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor ya? Kadınlar Meclisi toplansın falan. Engizisyon mahkemesi gibi. Baksanıza bilmiyorum diyor kız.
Sen ne karışıp durun lan?
Sen niye karışıyorsan ben de ondan karışıyorum. Ya anlamadan dinlemeden yargılıyorsunuz kızı ya. O da şaşırdı. Baksanıza bir şey diyemiyor.
Al işte. Ya bu basbayağı fotomontaj bu ya.
Hadi lan. Ne montajı ne sondajı lan.
Bir bakar mısın? İlkgünün kafasını bayağı oraya oturtturmuşlar.
Hadi lan öyle sallayıp durun be.
Niye sallayayım? Bir bakar mısın şu ışık dengesine? Fotoğraftan anlayan herkes hemen fark eder bunu.
Bana bak, benim oğlan fotoğraftan çok iyi anlar. Dünyayı gezdi o, dünyayı.
Ya bırak şimdi Fikri abi ya. Yok montaj, sondaj bir şeyler deyip durunuz. Olur mu öyle şey, o kadar kolay mı? Baksana gerçek resim işte aynısı.
Peki. Bir saniye. Bekleyin şimdi.
Beni mi çekiyorsun?
Size ben hemen basit bir programla ispatlayacağım bunu. Bir saniye geliyorum.
Ne yaptı? Bu nereye gitti be?
Efendim, öncelikle bu köyün kraliçesi. Lütfen önce bir siz bakın. Buyurun efendim.
Buna bak.
Verin bakayım şunu bana ya. Ayıptır la.
Yok ben almayayım, anladım.
Neyi anladınız? Ver bakayım şunu be. Tövbe tövbe. Yok eşi. Fikri abi, bana bak. Senin bu oğlan eşek sudan gelene kadar dayak istiyor ha.
Yok. Yani ben sadece basit bir programla neler yapılabileceğini göstermek istedim. Yoksa size bir kastım yok.
He.
Eşeğe de.
He.
Ben sosyal medyadaki hesaplarıma fotoğraf koymuştum. Oradan almışlar herhalde.
Neyse. Biz sizleri daha fazla günaha sokmayalım. Yürü kızım gidelim biz. Müsaadenle İmam Efendi. Yürü.
Bak ne güzel öyle değil mi? Kaçı kaçı be, kaçı kaçı be.
E, sus artık. Ne zaman gidecek köyden İlkgün? Kendi filmine göre artist olup da reklam çekiverecek.
Şunu unutmayın kahve insanları. İftira şu dünyadaki en büyük günahlardan biridir.
Doğru diyorsun okumuş. O zaman bu konuyu burada kapatıverem. Bu konuda konuşmak isteyen, daha fazla günaha girmek isteyen varsa hemen burayı terk ediversin. Hadi bakayım, hadi hadi.
He.
İsmail'le.
Nene gel nene gel. Gel gel.
Gel. Dur. E madem birkaç gün daha kalacaksın, şöyle beraberce bir şelaleye gidelim. Ne dersin?
Ben gittim oraya. Biliyorum.
Ne zaman gittin sorabilir miyim acaba?
Dün işte.
Kimle gittin?
Kızlarla kız kumundan sonra gittik.
Ha, kızlarla. O sayılmaz o. O sayılmaz, hem bir şey anlamamışsındır sen ondan.
He vallahi doğru söylüyor. Hiçbir şey anlamamışsındır. Hem bir kere de bizimle git, ne olacak, olmaz mı?
Tabii be. Mangal falan yaparsın bizle. Bak buralardan ayrılamazsın ha.
Tamam ya tamam. Madem bu kadar methettiniz sizinle de gelirim.
Ferit! Yürü bakayım.
Görüşürüz.
Hadi. Görüşürüz.
Ee, hadi bakalım müezzin efendi, biz de kalkam da azıcık caminin işleriyle ilgileniverem değil mi?
Tabii.
Hadi bakayım.
Herkese hayırlı işler inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hayırlı işler.
Hadi inşallah.
Reşat, neredesin sen lan?
He, aynı gazeteden bir tane daha alıverdim.
Neye?
E, o ilanı saklayıvereceğim, çerçeveleteceğim, duvara asacağım. Ne olur ne olmaz diyerekten.
Sen çok uzatıverdin bu meseleyi. Beni bak, sana bir şey diyeceğim.
E.
Senin arabaya ne oluverdi?
He, araba hala yok.
Erol görüvermiş, senin arabayı hayalet götürmüş.
Yok canım, olur mu öyle şey?
Ulu.
Erol kim bilir ne görüptür o.
Aynı hayaleti bizim İsmail'ler de görüvermişler.
Öyle mi lan?
Nasıl?
Hayalet mi gördünüz?
Tabii be, hayalet gördük.
He. Kocaman. Tövbe tövbe. E ben bir yol eve varıverem.
Ya bu iyice şaşırıverdi ha.
Ya arkadaş, bu işin içinde acayip bir sebep var ama ne?
Ya aga rahat olun be ya. Nuriye nene bakacak. Gelecek kendine.
La kardeş, koskoca adamsın, kendini bize taşıtıyorsun. La bak bakayım, daha iyisin inşallah.
Buna dukkuk şurubu mu versek acaba ha? İyi gelir belki.
Yo, dukuk şurubu olmaz. Benim dukuk şurubuyla ilgili başka planlarım var.
Vah vah vah, bak sen neymiş o planlar bakayım.
Elem terefiş, kem gözlere şiş. Allah Allah! Bir şeye benzemiyor lan.
Ver bakayım. Bir de ben bakayım. Abo, hiçbir şeylere benzemiyor ya bu.
Ya aslında ben bir şeye benzettim ama ne alakası var?
Neye benziyor lan?
Dolmuş.
Doğru, ne alakası var lan?
Ya tamam ben de onu söylüyorum işte Muhtar abla, ne alakası var?
Lan Koptagel. Bir bak bakayım. Neye benzetiyorsun bunu?
Tamam lan, tamam.